Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün salıncakta sallanıyorum.
Evet. Nereye geldik?
Parka.
Evet. Güzel mi salıncak?
Evet.
Ne güzel uçuyorsun. Huu, Elif çok güzel uçuyor. Beğendin mi bu salıncağı? Parkurlarda birazdan oynayacak mısın?
Evet. Arkadaşlara anne parkuru göstersene.
Evet, birazdan göstereceğim.
Parkuru göstersene arkadaşlar.
Birazdan sen oynarken göstereceğim ya.
Tamam.
Güzel mi bu salıncakta sallanmak?
Evet.
Oo, çok güzel. Uçuyorsun Elif resmen. Elif uçuyor arkadaşlar. Elif göster bakayım ne kadar uçuyorsun. Aç kollarını. Uuu, tutun. <laughs> Evet, çok güzel. Elif uçuyor, uçuyor, uçuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel burası.
Çok güzel bir parka geldik.
Ama zar zor geçiyorum parkı.
Evet, parkurlarda biraz zorlanıyor Elif ama evet, alışması lazım ama biraz, ama eğlenceli değil mi?
Alışmam lazım.
Çok eğlenceli. Biraz sallansın. Daha sonra Elif parkurlar var parkın içinde. Onları tamamlayacak. Halatların üzerinden geçecek ve kayacak.
Tutuyor arkadaşlar. Arkadaşlar annem beni tutuyor ama.
Evet, ben Elif'i tutuyorum.
Çünkü biraz zor oldu.
Geçelim mi parkura?
Evet.
Tamam. Biz şimdi hemen bir parkura geçiyoruz arkadaşlar. Koş. Koş, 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 koş. Koşuyor, koşuyor, koşuyor Elif. Şimdi bu halatın üzerinden yürümeye çalışacak Elif. En son kayacak değil mi Elif? Geçebiliyor mu bakalım? Arkadaşlar Elif takip ediyorum. Gayet güzel şekilde Elif çıkıyor arkadaşlar. Evet, tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Şöyle gösterebilirim size. Elif tırmanıyor. Evet, Elif oradan çıktı. Şimdi diğer parkura geçti. Diğer halatların içinden geçecek. Elif, zor mu? Biraz zor sanki. Elif ilk yaptığında biraz zorlanmıştı değil mi Elif? Ama şimdi biraz alıştı. En son,
Şu an kırık da o arkadaşlar.
evet, en sonunda halatlardan geçtikten sonra en sonda sarı bir kaydırak var. Elif oradan kaymayı başarması lazım. Bütün hepsini tamamlaması lazım. Bazı yerlerde zorlanıyor. Ben yardım ediyorum Elif'e. Evet, Elif şu anda çıkıyor arkadaşlar. Dikkatli bas. Dikkatli dikkatli basıyor şu anda. Geçebilirsin. Evet ve burayı da geçti. Şöyle koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Evet.
Evet. Dikkatli dikkatli yürüyor şu anda Elif, değil mi Elif?
Hı hı.
Korkuyor musun?
Korkmuyor.
Korkmuyorsun. Alıştın çünkü.
Şu şeyler var ya.
Evet, dikkatli tutun, tamam mı?
Tamam.
Birazdan buradan da şuradan da yukarıya tırmanacaksın. Şöyle buradan da yukarıya doğru tırmanacak. Değil mi Elif? Evet. Koş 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 koş. Geliyorum. En zor yere geldi. Şu an zor yerdeyiz. Elif'in korktuğu yerdeyiz. Dikkatli dikkatli inebilirsin. Dur arkadaş bir çıksın bence. Arkadaşa izin verelim.
Gel gel buradan atla.
Dur arkadaş çıksın sonra sen çık, tamam mı anneciğim? Sen in. O çıkıyor, sen ineceksin. Evet, arkadaşımız çıktı. Evet, sen inebilirsin. Sıra sende. Evet, şu anda Elif inmek için. Evet, dikkatli dikkatli in. Elif'in en korktuğu yer burası. Ama dikkat edince inebiliyor değil mi Elif?
Hı hı.
Evet, bakın arkadaşlar çok dikkatli şekilde basıyor. Evet Elif, ilk gittiğine göre daha iyi gidiyorsun şu anda. Ama sanki hala biraz korkuyor musun?
Hayır, korkmuyor.
Bence önündekine bas. Evet. Evet, ona bas.
Şu kayıyor ki.
Kayıyorum, ben onu tutabilirim. Şöyle arkadaşlar tutayım çünkü kayıyormuş. Evet. Şimdi şunu da tutayım. Bu da kayıyor çünkü. Elif geliyor geliyor. Evet, basabilirsin. Şuna basacaksın. Evet. Ve son noktaya geliyor arkadaşlar Elif. Oo, evet, bunu da bitirdi. Şimdi buradan geçmesi zaten kolay değil mi Elif?
Evet.
Evet, buradan geçecek. Şu sarı kaydıraktan kayacak. Daha sonra da şuradaki yukarıya tırmanan şeye binecek. Tırmanacak. Tırmanan halat var orada. Ona tırmanacak. Evet. Buradan hiç korkmuyor Elif. Evet. Son adım. Evet. Tebrik ederim. Kay bakalım. Kay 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 kay. Aferin sana. Şimdi bundan tırmanabilir misin acaba? Tırmanabilir misin? Evet. Gayet güzel tırmanıyor. Korkuyor musun? Hiç korkmuyormuş. Korkuyor musun Elif?
Hayır.
Hayır diyor. Bakalım yapabilecek mi Elif? Dikkatli tutun ama, tamam mı? Dikkatli dikkatli çıkmaya çalış. Evet, dengeni iyi sağla. Elif çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor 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 çıkıyor. Burası çok güzel. Evet. Merhaba. Evet, geri in. Sen öbür tarafa atlayamazsın. O yüzden inişini yapabilirsin şu anda. Evet, şu anda da iniyor. Aslında diğer tarafa geçmesi lazım ama Elif geçemediği için bu kadar yeter değil mi Elif? Evet, iniyor arkadaşlar. Elif iniyor. Kocaman ayıcıklı bir arkadaşımız var arkada. Ayıcığını da getirmiş parka.
Evet, Elif iniyor. İndi. Tamam. Şuradan taşlardan da tırmanmak ister misin?
Hı hı.
Koş bakalım. Koş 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 koş.
Sen de gel anne.
Yapabilir misin? Buradan taşlardan tırman. Bence bundan biraz zor ya. Dönüyor sanki bunlar. Elimi tutmak ister misin? Oo yok, bu çok zor arkadaşlar, çünkü bunlar böyle böyle dönüyorlar. Sabit değillermiş. O yüzden buna binemeyiz değil mi? Gel bir şuraya bin. Diğerine geç. Ben Elif'i yukarıya kaldıracağım. Oo, hoppa. Elif yukarıya kalktı. İnişte inişte iniyor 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 iniyor. İndin. Nereye gidiyorsun? Bak şurada zıplama şeyi var. Arkadaş zıplıyor orada. Ona geçmek ister misin? Evet. Elif zıplamak için gidiyor. Evet. <laughs> Elif nasıl sallanıyor? <laughs> Evet, istediğin kadar zıplayabilirsin işte. Elif çünkü yatağımızın üzerinde sürekli zıpladığı için. Şimdi güzel sevdi. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla kızım. Oo, çok güzel. Sıkı sıkı tutunarak zıpla. Evet. Çok güzel zıplıyor. Aferin kızıma. Eğleniyor şu anda. Zıpla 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 zıpla. Tamam mı? İnmek istiyor musun? Daha devam edecek misin? Oo, arkadaşımız baya güzel zıplıyormuş. Nereye gidiyorsun? Nereye gidelim? Suları gösterelim gel arkadaşlara. Evet, burada su da var. Akıyor. Şimdi köprüden geçecek Elif. Gördün mü Elif? Köprüden geçmek ister misin? Balık var mı diye bakıyoruz. Hiç balık yok değil mi Elif?
Hı hı.
Buradan su akıyor böyle şelale gibi değil mi kızım?
Köprüden geçeyim mi?
Geçebilirsin köprüden. Hadi ben seni takip edeyim. Sen köprüden geç bakalım. Koş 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 koş. Elif geliyor gidiyor gidiyor gidiyor. Ben de Elif'i takip ediyorum. Ediyorum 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 ediyorum. Sevdin mi parkı? Yine gelelim mi? Şu an köprüden yürüyoruz. Evet, çok güzel. Çok güzel değil mi kızım burası? Ben de çok beğendim burayı. Gezinti yapıyoruz şu anda Elif'le birlikte.
Market bile var.
Evet, market bile var arkadaşlar burada. Ne tarafa doğru gidelim sence? Dönüş mü yapıyoruz? Evet, şu anda dönüşe geçti. Abinle baban neredeler? Top oynuyorlardı. Abisi ve babası top oynuyorlar. Enes şu an top oynuyor babasıyla birlikte. Gel bakalım, ver elini. Ver. Güzel miydi park?
Hı hı.
Biz biraz daha oynamaya devam edeceğiz değil mi? Arkadaşlara görüşürüz de.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.